Herkese merhaba dostlar. on beş Nisan Cuma yine bir Bursa programıyla bir aradayız. Bugün Bursa'da dokuz koşuluk bir program var. Çok zor bir Bursa koşusu bizi bekliyor. Birinci koşuyla birlikte saat ikide birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte saat üç buçukta da ikinci altılısı start verecek. Akşam da yine zorlu bir İstanbul programı var. Yine dokuz koşuluk, yine iki altılısı olacak. Ben yine İstanbul yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Ben bugün yine e, Bursa programı için yine tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabi siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında yine Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa'da birinci koşu saat ikide Dehere koşusu adı altında şartlı bir mücadele, iki yaş İngilizlerde sekiz yüz metre çimde de yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında iki safkan arasında e, kaldım ki bunlardan bir tanesi dört numaralı e, Blackpink olacak ki yirmi üç nokta dokuz gibi mükemmel yakın bir düzlük sprinti olan e, safkandan yine Amerika'da ün yaymış safkanın anne kanatından Birdstone e, yavrusu dört numara Blackpink e, bugün Nevzat Avcı idaresinde biraz daha ön planacak. E, rakip noktasında önemli Papa Clem ve Mountain Cat Times Kadir Tokaçoğlu idaresinde e, Kiroat'ta yedi numara Nucleus. E, bu iki safkan arasında ben biraz daha ön planda tutuyorum. Yine tuttuğunuz safkanlar varsa değerlendirebilirsiniz. yedi numara Nucleus ve bir numara Dragon Fire e, burada e, ekür olarak start verecek. Ben yani ekürlere öncelik, daha sonra dört numara Blackpink, yani iki safkan yeterli olarak göze çarpıyor. Yine tuttuğunuz safkanları değerlendirebilirsiniz. Geldik ikinci koşuya, şartlı on dokuz mücadele Döhöv dört yaş taraflarda bin dört yüz metre kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki e, tabii iki numaralı Baba Bütün. E, Nevzat Avcı dersi son ikinciliği tatminkardı, aslında bugün uygun da bir grup yakaladı. Öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Safkan rakip noktasında bir numara Prenses Toşur, Yunus Emre Yüksel idaresinin rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Bugün yine öncelikle değerlendirilmesi gereken safkan olarak göze çarpıyor. Yine imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa dört numara Şeref'in kızı e, Mahmut Turan idaresinde muhakkak değerlendirilmeli. Muhakkak e, bu safkana da imkan ve bütçe dahilinde şans verelim. Hatta ve hatta sekiz numara Sakibe Halil Yolaç idaresinde bomboş bir kilosu var. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Yerimiz varsa üç numaralı Selçuklu Şahini ile birlikte. Yani bir, iki, üç, dört ve sekiz numaralı safkanlar yeterli olacaktır bu zorlu koşuda. Geldik üçüncü koşu, yine Dehere koşusu adı altında şartlı bir mücadele, iki yaş İngilizler yine sekiz yüz metre çimde de altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii üç numaralı Winter Song Yine Nevzat Avcı idaresinde kazanması normal sonuçtur. Mucho Mucho Man önemli bir temsilcisi Safkan, e, yirmi üç nokta dört gibi mükemmel akımı düzlük sprinti olan Safkan'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Yine e, gözde Safkanlardan bir tanesi, adı e, programda yine konuşulan Safkanlardan bir tanesi üç numara Winter Song. Yine yarış içerisinde takip Safkanım olacak ama ben yine ilk defa koşacak olmasına rağmen dört numara Genesis yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde rakibinin en ufak hatasını geri çevirmez. Yine imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa önemli bir Natif Kaan temsilcisi Masum Demirbaş idaresinde daha sonra bir numaralı orta bir çarpı atabilirsiniz ama üç ve dört numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Bu iki safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor ki handikap on dört bir mücadeleden bahsediyoruz. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi son yarışında ölçü almadığı safkanlardan bir numaralı Girişkin. Halil Yol Açıcı idaresinde kesinlikle son yarışı ölçü değil. Bugün çok uygun bir grup yakaladı. Daha ağır gruplarda başarılı olabilmiş safkandan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine rakip noktasında iki numara Tipidabo, Sezer Çelik idaresi ekür avantajı da var. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Yani bir ve iki numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum ama dediğim gibi bir numara Girişkin'in küçük kuponlara da burada ben banko olarak öneriyorum. Çünkü daha ağır gruplarda başarılı olabilmiş bir safkan bugün çok uygun bir grup yakaladı. Ee, dediğim gibi bir numara Girişkin'e güvenmeyecek arkadaşlar iki numara Tipidabo'yu değerlendirebilirler. Ama normalde bir numara Girişkin küçük kuponlara riskli olur safkan olarak göze çarpıyor. Geldik altılı ganyanın ikinci yana, kısa vade altı bir yarış var. dört yukarı İngilizlerde bin iki yüz metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii iki numaralı Last Chance Lady Nevzat Avcı idaresinde safkan Çimci safkandan bugün öncelikle değerlendirelim. Önemli bir line tavsiyesi. Safkan rakip noktasında bir numara Obrada yine Muhammed Mirbilgin idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Yine yerimiz varsa Çimci safkan dört numara Çakırdağlı Kadir Tokaçoğlu idaresinde muhakkak kuponlarda şans verelim ve son olarak da on iki numara Karkız e, safkanın arasına rağmen ben bu grupta söz sahibi olabileceğini düşünüyorum. Yine muhakkak bir çarpıda bu safkanı atalım. Yani bir, iki, dört ve on iki numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Geldik e, Altılı Ganyan'ın üçüncü yana e, Selami Kavçık koşusu kısa vade altı bir yarış döhöv dört yaş Araplarda bin yedi yüz metre çimde de on dört safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben yine bu grup için bir tane safkanın yeterli olabileceğini düşünüyorum ki o da Okan Gökçe ile bir numaralı Acarer. Acarer çok önemli bir safkan. E, gerek birinci altının son ayağında gerekse ikinci altının üçüncü ayağında ben banko gözüyle görüyorum. Çünkü bir numara Acarer Okan Gökçe ile yine çalışmalarını tamamlayan yirmi yedi nokta üç gibi mükemmel yakın bir sprinti olan safkan, e, son dördüncü günde çok çok ağır gruplarda mücadele eden bir safkan. Grubun en hazır safkanı ve çok uygun bir grup yakaladı. Normal şartlarda çimci olan safkan bu grubu geçmesi beklenir. Ben bu safkana bugün burada güvendim. Aslında rakip olarak dört numara Baba Özan ve iki numara Ateş Alan değerlendirilebilir ama ben bir numara Acerer'in kazanma noktası, kazanma durumu geldiğini düşünüyorum. Bu grubu geçemeyecek. Hangi grubu geçecek? Ben de çok merak ediyorum. Ee, öncelikle değerlendirilmesi gereken safkandır bir numaralı Acarer. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana şartlı üç mücadele, dişilere has bir yarış, üç dört yukarı İngilizlerde iki bin yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii üç numara Victorinia önemli bir Smart Robin temsilcisi. Bugün üstünde Çetin Taş var. Bursa pistini seven Çetin Taş'tan bugün Victorinia'dan çok ters bir koşu gelecektir. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Tabi safkan rakip noktasına dört numara Pixie. Yine Selim İpek idaresinde rakibin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Yine imkan ve bütçe dahilinde yerimiz var. sekiz numara Stem Kelsey yine önemli bir Kaneko temsilcisi. Anne kanatlı Distant Relative. Safkanın çalışmaları mükemmel ama bir türlü yarışlarını endekse edemedi ettiği takdirde bu grupta ses sahibi olabilir. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yani üç, dört ve sekiz numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum ama yine dengeli mücadele, yine tuttuğunuz safkanlar varsa yine bir numara Balkız gibi, beş numara Sweet Bella gibi safkanları değerlendirebilirsiniz. Ama ben üç, dört ve sekiz numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum bu zorlu koşuda. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela Bursa Emniyet Müdürlüğü koşusu var. Kısa vade altı bir yarış, üç yaş İngilizler bin beş yüz metre çimde sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii iki numaralı Cafer Bey. Safkan İstanbul'dan getirilmişti, yine koşu gördü. Dördüncülüğü tatminkardı. Bugün Ma-, Mahmut, e, Ma-, e, Mahmut Turan idaresinin öncelikle değerlendirilmesi gerekir. E, Safkan rakip noktası Onur Öztürk idaresinde son yarışını ölçü almadığım altı numara Sweet Homur. Ee, yine Safkan e, son yarışını ölçü almadım. Yine yedi numara Hittim Monis muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Yine yerimiz varsa bir numara Efe Copper, yine Sercan Tırpan idaresi muhakkak değerlendirilmeli. Yani ben bu üç safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. Yani bir, iki ve altı numara safkanlar ama imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa sekiz numara Lovis God'u da yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Yani iki ve yedi numara safkanlar biraz daha ön planda ama yerimiz varsa e, bir, altı ve sekiz numara safkanların bu zorlu koşuda değerlendirilmesi muhtemel, dengeli bir yarış gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, şartlı dört bir mücadele döhö dört yaşlı Araplarda bin dört yüz metre çimde de on altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli mücadele ama e, son çim yarışı e, mükemmel olan dokuz numara Musliha, yine Okan Gökçe ilandı. E, Okan Gökçe idaresi Musliha'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir.
Tabi safkan rakip noktasında dört numara Galicia yine önemli bir çim temsilcisi, aya bakan temsilcisi Onur Yıldız dersinde muhakkak değerlendirilmeli. Yine Kaancan Gökçe dersinde bir numaralı Oğlum Mutlu yine söz sahibi olabilir. Yine yedi numara Köyası Demir gibi, yine on numaralı Ozgan gibi safkanları değerlendirebilirsiniz. Hatta ve hatta yerimiz varsa on bir numara Özdağ'a kadar değerlendirebilirsiniz ama önceliğim dediğim gibi sıralama vermek gerekirse üstten aşağı sıralama veriyorum. bir numaralı Oğlum Mutlu, dört numaralı Galicia, yedi numara Köyası Demir, dokuz numara Musliya ve on numaralı Ozgan e, ilk etapta yeterli gibi gözüküyor. Yine dediğim gibi geride kalan safkanlardan tuttuğunuz safkanlar varsa e, yine dediğim gibi on bir numara Özdağ gibi değerlendirebilecek safkanlar, yine on dört numara Kayabert gibi safkanlar Halil Altın idaresinde muhakkak e, bu dengeli mücadele imkan ve bütçe dahilinde yine tuttuğunuz safkanlarla birlikte değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar İzmir yorumlarım, Bursa yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi e, akşam İstanbul var. Ben İstanbul yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki hafta sonu programıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.